Entering.
Hoş geldiniz. King's Row. Az önce bir Six Route Six Route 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 sixty-six vardı.
Prepare to attack. Select your hero.
Maalesef kazanamadık. Ama yine de o map'te oynadığım için mutluyum. Şu anda da King's Row. Umarım güzel bir maç olur. Umarım keyifli bir maç olur. Her zaman dediğim gibi kaybetmek, kazanmak önemli değil ama sportman ve gerçekten keyif veren bir maç olması yeterli.
Don't worry, I'll be right behind you.
Okey.
Hello.
Bu skin'i güzel ha Zarya'nın. Anniversary skin'iydi sanki. Viking. Hi.
Greetings.
Okey.
Still genau.
I do not wish to be feared, but to be left alone.
Hi.
Applying damage increase.
Lucio. Bilmiyorum Lucio. Umarım
I'm here to support you.
umarım güveniyorsundur kendine bu karakterde.
Five, four, three, two, one.
Hello there.
Attack commencing. Capture objective
Hadi bakalım.
Stay aware of your needs. Damage intensified.
Hmm, başkasına bubble atan bir Zarya. Şu an saygı duydum.
How are you still moving? There's much for you to do.
Lol. <laughs> Da o her kim gittiyse bizden uzağa hoş olmadı. Grup up bir şekilde.
Feeling better yet?
Ee, biz ikimiz kaldık sadece. Ölmek üzereyiz gibi. Evet, tabii ki öldük. Ben öldüm en azından. Bir grup up yapsak mı? Hı?
Come here and I will heal you. Here to help. Still watching over you.
Çok e, grup çok ayrı oynuyoruz. Junkrat çok başına buyruk oynuyor.
Our work is not done.
Hadi kız. Oh, aferin sana. Aa, çok ayıp Hanzo. Böyle mi anlaştık? Bari şeyden doğsam. Yakında, ah yaşasın mı? Evet, yakışası yakın doğdum.
Healthy body, healthy mind.
Hi. Payload'u kim götürüyor, ben mi?
Come here for he. I'm moving the payload.
Ben healer'ım yalnız gençler. Biliyorsunuz değil mi? Ay o ne ya?
On my way.
Ya on my way falan değil. Group up ya. Alo.
Over here. I understand.
Yani ben bunu... Ah, ultimi de harcadım. Biraz da erken düşünseydim Betül'cüğüm. Olmaz mıydı? Biliyorsun ki ultiler seni seviyor. Niye bu kadar bekledin, cimrilik yaptın? Püf.
Zeit für einen neuen Plan.
Bastion. Buffed.
Heightening your capability.
Gitme.
I'm with you. I'm with you.
Sadece onu öldürmek için mi yaptın?
I can fix that.
With discipline comes focus.
Angel at your shoulder. Be uplifted.
Lucio. Çok bıçkın bir grup. Vay, üzücü. Bastion'ı öldürmeniz iyi oldu. Ben bu sayede kaldırabilirim.
Come on, get up. Join me.
Yes, it is not over yet. Zarya. I know.
An deiner Seite.
<clears throat> Bu sesler ne ya?
I'm with you.
Bir, bir şey var.
Into the iris.
I'll make sure.
O Allah bana tabii. Çok severler beni. Hmm. Şu yeni e, tankın da ultisini mesela ben hiç kullanamıyorum. Yani training'de deniyorum ama ı-ı.
To me, Gracie. My skills are still needed.
Ya hep de tabii yani ben de oynasam ilk...
Right, but why has the payload stopped?
Na, nereye gidiyorsun ya?
Group up here. Healing stream connected.
You're welcome.
You're welcome.
Ya hiç healer gibi değil yani. Anladın mı? iki bin heal nedir kardeşim?
Here to help. Over here. I see an enemy. Heroes never die. Not on my watch.
Bir öl ya.
Angel at your shoulder.
Hala cat fight yapıyor ya. İnanılmaz ya. Çok zaman kaybettirdi.
Wow, üzücü. Bye. Lol. <laughs> Bu da benim gibi cimri herhalde. Uzaktan attıysa tabii. Hadi şu alanı bir geçelim.
I'm here to help.
Ya. Ben bir burada süper jump'ı kullandığım için mutluyum. Ay teşekkür ederim. Ay, ama işe yaramadı burada. Yapamadım. Sen Need Healing'sin biliyorum.
Deiner Seite.
Okey. Değişik bir oyun. Bazen bir anda saldırıyorlar. Bastion var mı hala karşı takımda? Yok.
Feeling better yet?
Zenyatta'ları falan damage yani. Ama bu map'i oynamayı çok özlemişim.
This will just Heroes never die.
Doomfist geldi. İşte bu. Beklediğim <laughs> karakter son dakika. Agresif.
Good to work with capable allies.
Kaldıramadım. Bunu yapmamalıyım. Bu kadar uzaktan yapmamalıyım.
Activating healing stream.
Doomfist sonunda öldü. Seni ne öldürüyor bu kadar Hanzo?
Topping you up.
Video mu? Bana ya. Direkt bana. Adam gerçi bana da değil, orada bir sürü kişi vardı ama üçümüz de öldük ha. Üstelik ulti attı galiba. Zarya. Neyse sıkıntı değil. Arada oluyor bunlar. Biz de bizimkilerin de ultisi olduğu zaman kullanıyor diyeceğim ama Zarya ultisini kullandı.
Technology is truly extraordinary.
Evet. Hem de ölürken. Ah.
We need to clear a path for the payload. Improving your vitals. Enemy over here.
Ah kaldırmaya şu an.
Heroes never die.
Ah ah. Hmm. Annoying. Nasıl ya? Headshot atmış ya.
Checking in.
Üf, çok sinir bozucu.
Here to assist.
Lucio da hala değiştirmedi ya. Ha, güzel de oynuyorlar biliyor musunuz? Bir şey de diyemiyorum ya. Karşı takım da güzel oynuyor.
Come on, get up.
Öldüm.
Sure, that doesn't scar.
Hah!
Help me right there. I see an enemy.
Aa, bu ne ya? Kimse kalmamış. Lucio, Lucio değiştir artık şunu. Lucio değiş. Ben değiştiriyorum ya. Okey. Yeter. Hem de Zenyatta'yı ölmüşüm.
I will not leave a broken world behind. sixty seconds remaining.
Uyu bir.
Drowsy?
Onu nasıl elleyeceğim ben? Sağ ol. Teşekkür ederim şu an attığın için. otuz beş saniye var ya. Mucizeye ihtiyacımız var.
Fine.
Lucio. Lucio yüzünden ya. Lucio'nun tek başına sen orada ne kadar idare edebileceksin acaba? Neyse, Zarya da varmış. Yani. Aa neyse, götürüyorlar gibi. Ve kesinlikle... Aa, bir dakika. Fashions yok, tanımıyorum. Ya. Gerçekten elimden geleni yapıyorum şu anda. Harika. Ya. Hadi. Seni bir görebilsem. Zarya git. Hadi. Ah. Okey. Hadi. Hadi. Aylar yıllar sonra King's Row. Yes. Yes. Aylar yıllar sonra King's Row Victory. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Ve oyun Zarya'ya. Zarya ve hadi neyse Lucio'ya da veriyorum. Son dakika görmediğim anda kurtarmış. Teşekkür ediyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. <laughs> Heyecanlı bir maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.